55 milyonu verseydiniz bugün kiralama konuşmuyor.
Komisyonda Hangi yeni işleri yaptınız, hizmetleri yaptınız da bu araçlar size yetmemeye başladı, onu da merak ediyoruz açıkçası. Hangi yeni işleri yaptınız, hizmetleri yaptınız, yaptınız, hizmetleri yaptınız?
Hangi yeni iş?
Hangi yeni işleri yaptınız, hizmetleri yaptınız, yeni işleri yaptınız, hizmetleri yaptınız?
Hangi yeni?
Bizim bu araçlarla alakalı satın alınması ya da kiralanması yönünde şu anda bir fikrimiz, bir kanaatimiz oluşmadı.